Ankara Sincan'a bağlı Yenipeçenek Köyü, artık değişen adlarıyla Mahallesi. Burada çok sayıda gayrimenkulcü, efendim emlakçı yer açtığına göre ve benim yatırım danışmanımın verdiği bilgilere göre tarihe not düşelim. Yatırım yapmak isteyenler için ideal bir kazanç kapısı. Allahu alem. Şehir merkezine uzak olmasına rağmen imarlı arsaları var. Ve TOKİ yakın zamanda buraya binlerce konut yapmayı planlıyor. Tavsiye ediyoruz. Ankara Sincan Yenipeçenek Mahallesi.